Bir dakika çiçekte benim hastalandığım şey varmış. Hapşu!
Adam öldü amına koyayım.
Siz güzel Dlive ailemle güzel bir yere gelmek, güzel bir hep beraber nice yaşlara ya.
Anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Karpuz koydum yoluna, engel çıktı yoluma, Diyarbakır yoluma.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
Sakın yapma. Kızım. Gitme, beni de çağırdı.
Amına koyayım. Abi. Abi. Allah. Çeviriyorum.
Çevir bakayım.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Oyna lan.
Yakışıyor mu sana böyle şeyler? Yakışıyor mu?
Amına sikeyim, ben kafayı yedim ya. Ben kafayı yedim ya. Ben silah bulamıyorum. Bot yanmıyorum. <laughs> Manyak geçiyor.
Vay canına. Ne diyor bu?
Oha, aha, iron buldum. Aha. Ananız. Ne oluyor o ses?
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ananın amı gibi Batuhan yanıyor alev alev.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Kayboldu. La geldi yanıma. Bir şey değil mi? Bir yerde beni patlatsa.
Oğlum!
Ya siktir Çık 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 çık.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz
Adam öldü amına koyayım.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gel buraya. Gel buraya oğlum. Bak bak şimdi, bak şimdi.
Ben bu dünyayı yakardım da içimde s**lerim var. Aga çok güzel söz ya Murat.
Short. Ulan short.
Report diyor, report diyor.
Last uh, ten, ah,
I see.
Beklerim.